Vatikanlar, güzel kızlarım. Eser Muhammed'de 20 Ocak Türkiye, Türkiye'den kucak dolusu selam. Bunları ben böyle borç yaptırdım. Sizin gönderdiğinizden bunların içine de koyacağım. Mama da koyacağım. Mutluyum. Bugün sabah koydurdum. İndirdim. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Allah razı olsun annem. Allah sizden razı olsun. Bir Ocak. Şu yavruların anneleri yok. Şunları büyüttüydüm burada. Araba etti. Bunlara koyduydum şuraya. Daha dün koydum. 20'sini de koydum dün. Şu yavrulara, şu küçüklere şurada yatsın diye. Nereye atmışlar vicdanı buraya kadar bir bakın. Ben onları nasıl çıkaracağım? Sulu kar yağıyor. Sulu kar yağıyor. Bakın adam bulup para bulup da bunu çıkartmam lazım. Bak şunu nereden nasıl çıkarayım ben? Bir bakın. Bak nereden atmış bak.
Vicdansızlar.
Vicdansız, vicdanı buraya cana bir bak. Evin barkın atsın. Şuna bir bakın. Ben bunu buradan nasıl çıkaracağım? Nasıl olacak bu? Bu insanlık mı ya? Bu yazık günah değil mi? Bu nasıl olacak burada? Bak suyun içine attı, şişti, kırıldı. Daha biz... Bir bakın. Bak bak. Bakın arkadaşlar bak nerede? Yazık günah yani. Şuna bir bakın. Dün koyduydum. Ha, hayvanlar yatıydı sonra alaydım neye olduysa kış günü. Kar yağıyor ne olacak?